Evet dostlarım, harika bir soru. Size gerçekten bakış açısı kazandıracaktır. Bu sene çıkabilir mi? Neden olmasın? Yani özgün, seçici sorular her zaman ÖSYM tarafından beğenilmiştir ve öğrencilerin önüne de sunulmuştur. Şimdi bizim sorumuzda en kenarlı bir düzgün çokgenin her bir köşesine x1, x2, x3 diye böyle kökler yerleştirilip bunların birer pozitif tam sayı olacağı söylenmiş. Ve px n'inci dereceden tam sayı katsayılı. Tamam. Yani baş katsayısını bilmiyorum. N'inci dereceden olacak. Bunun manası n tane x değeri ve bu orijinden geçen bir polinom. Orijinden geçen ne demek arkadaşlarım? Şuraya şöyle bir tane dik koordinat düzlemi çizeyim ki kafamıza yatsın. Bu örneğin y eşittir ax olsun. Orijinden geçtiği için şu şekilde yazabiliyorum. Ben burada x'in yerine 0 verdiğimde y'nin de 0 olduğunu görüyorum. O halde buradaki px polinomu px eşittir y diye yazılır ya. X'e 0 verdiğimde y de 0 ise p0 da 0 eşit olacakmış. Ben şunu elimde tutacağım. Bu elimdeki veri benim için önemli. Onu da şöyle kenara yazayım isterseniz. Hemen kaybolmadan bir köşeye yazmak istiyorum ki sonra kullanacağız ya onu. P0 eşittir 0 şeklinde yazdım. Şimdi arkadaşlarım aşağı taraf korkutucu gözüküyor. Böyle px1 eşittir px2 diye yazmış ve cevabın 345.345 olduğu söylenmiş. Ve bize bu düzgün çokgenin kenar sayısı en çok kaç olabilir demiş. Aman Allah. Arkadaşlarım korkmaya gerek yok. Şu aşağıdaki ifade tanıdık geldi mi? Evet, bence de tanıdık geldi. Nasıl tanıdık geldi? Bakın not defterimi açayım ki olayları biraz daha iyi idrak edebilelim. Şimdi normalde ben size P5 eşittir P6 eşittir P3 eşittir 0 yazsaydım. Bu üçüncü dereceden bir polinom deseydim ben size, baş katsayısını bilmiyorum ama nasıl yazardım? Px eşittir baş katsayısını bilmediğim için a çarpı bakın x eksi 5 çarpı x eksi 6 çarpı x eksi 3 diye yazardım. Neden? Sen burada x'in yerine 5 yaz. Bura tamamen sıfırlandı. Cevap 0 oldu. X'in yerine 6 yaz. Cevap sıfırlandı. Cevap 0 oldu. X'in yerine 3 yaz. Cevap yine 0 oldu. Aslında buradaki mantık da bu. Yani bu sorudaki şu Denkliği bu şekilde geçirmeye çalışacağım. Px1 eşittir px2 eşittir px3 diye gidiyor ya. Arkadaşlarım bunu not defterinin üzerinde yapmam gerekiyor. Çünkü buraya sığdıramıyorum. Onu da şu şekilde açıyorum ve diyorum ki bakın arkadaşlarım, benim px polinomum baş katsayısını bilmediğim için a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 nokta nokta x eksi x üzeri n artı, neden artı diyorum? Çünkü cevabım neye eşitti? 345.345'e eşitti. Siz burada x'in yerine x1 yazdığınızda hatırlarsınız ki bunun cevabı 345.345'e eşitti. Buranın tamamen sıfırlanıp cevabın ne kalmasını istedim? 345.345 kalmasını istedim. O halde ben bir de biliyorum ki P0'ın 0 olduğunu. O zaman x'e gelip ben 0 yazayım. Bunun cevabı 0 eşit oluyormuş. A çarpı efendim işte eksi x1 çarpı eksi x2 nokta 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 diye gidecek. Eksi x üzeri n diyeceğim. Ve bunun cevabı neye eşit olacakmış? Eksi 345.345'e değil mi arkadaşlarım? Artık bu kısmı anladık sanırım. Sıfır eşlediğim için bunu da diğer tarafa attım. İşte şu denklik eksi 345.345'e eşit olacakmış. Pekala hocam, ne yapacağız? Buradaki kökleri nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlarım, eksi 345.345 aslında bilindik bir sayı değil tabii ki de ama burada bir küçük bir olay var. Mesela 345.000 şu şekilde yazılmaz mı? 345 çarpı 10'un küpü diye. Peki 345.345 de aslında bu şekilde yazılabilir. Yani 345.000 artı 345 şeklinde yazıldı. Bakın ben burada ortak parantezi aldığımda dikkat ettiyseniz 345'ler ortak, 345'i ortak paranteze aldığımda burası 1000 ve burada da bir tane daha 345 olduğu için yazdım. Burası neye dönüştü? 345.000 çarpı 1001'e dönüştü. Arkadaşlarım şimdi ben 1001'in çarpanlarına ayrılmış halini biliyor muyum? Yani aslında bilindik bir sayı. 1001 şu şekilde 11'in bir katıdır. 11 çarpı 91'in ta kendisidir, hatta deneyebilirsiniz. 11 çarpı 91 tamam. 345 nedir? 345'i de deneyelim. Mesela 345 3'e bölünür mü? Rakamları toplayalım. 4 3 daha 7 5 daha 12. Bakın 3'e bölünür. O halde bunu 3'e böldüğümde 3 çarpı 115 yani 3 kere 115 geldiğini gördüm. Amacım en sade haline getirebilmek. Yani bunları asal çarpanlarına kadar ayırmak istiyorum. O halde burada 115'i ben 23 çarpı 5 diye de yazabilirim, değil mi? 23 çarpı 5 115'i verecektir. 23 de asal, 5 de asal. 3 de asal. O zaman ben 345'i 3 çarpı 5 çarpı 23 diye yazdım. Çarpı diyorum. 1001'in de şimdi çarpanlarına ayıracağım. Bakın arkadaşlarım, 11 çarpı 91. 91 ayrılıyor mu? 91 de aslında 7'nin bir katıdır. Hatta 7 çarpı kaçtır ya? 91'i şöyle 7'ye bölelim. 7 şurada bir defa ver. Evet, 13'müş. Tamam. 7 çarpı 13 de 91'miş. Gördüğünüz üzere 7 çarpı 13 çarpı 11 de bize aslında 1001'i veriyormuş diyebiliriz arkadaşlarım. O halde bu polinomu şu şekilde yazabiliriz. Px eşittir a çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5 çarpı nokta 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 x eksi kaç? 11 olsun mesela. Bakın arkadaşlarım, burada kaç tane kök oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Evet. Şimdi bize neyi soruyordu? En çok. Arkadaşım dikkat edin. Biz burada eğer ki gidip 6'yı işaretlersek batarız. Neden batarız? Adam sana en çok diye soruyor. Biz orada tamam kökleri ne bulduk? 3 bulduk, 5 bulduk, 11 bulduk falan filan da. Senin bir tane diğer kökünde 1 de olabilir. Değil mi? Çünkü 1 etkisiz eleman. Yani x eksi 1 çarpı şeklinde de yazabilirsin. Önemli değil ki. Sana burada en çok kenar sayısını sorduğundan dolayı bu bir sayısını da eklemek zorundaydık. Harika bir soruydu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Kötü anlattıysam affola. Gerçekten sabahtan beri çekmeye çalışıyorum. Çünkü telefon küçük olduğundan dolayı sürekli sıkıntı çıkarttı. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.